Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kısır yapacağız. Malzemelerimi hemen sayayım. 4 su bardağı köftelik bulgur, 1 su bardağı sıvı yağım var, kornişon turşu, 2 tebeleme yemek kaşığı salçam var. Hazırladığım yeşilliklerim var. Küçük boy marul var, bir demet yeşil soğan, bir demet maydanoz ve bir büyük baş soğanım var. Tuz, karabiber, pul biber, nane, toz biberim var. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz kısırımızı yapmaya geçebiliriz. Önce soğanımızı doğrayalım. Tenceremizin altını açalım bu arada. Küçük küçük doğramıyorum, yemeklik doğruyorum. Kavuracağımız için pek fazla büyüklüğü sorun olmaz. Tencereme sıvı yağını da ekleyeceğim. Tencereme önce sıvı yağını alıyorum. Hemen üstüne soğanları ilave edelim. Soğanların üstüne tuzunu da ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı tuzum vardı. 1-2 dakika kavurduğum soğanların üstüne salçamı da ilave ediyorum. Malzemelerim size çok gelebilir. Biz biraz kalabalık bir aileyiz. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz bunu. Evet, salçamız da iyice kavruldu. Şimdi bazıları önceden bulguru ıslatıp üstüne kavrulmuş salçayı döküyor. Bence güzel olmuyor. Ben tencerede yapıyorum. Şimdi hemen üstüne bulgurlarımı da alıyorum. Ve üstüne 2 su bardağı sıcak su ilave edeceğim. Ve şimdi altını kapatıp bulgurların şişmesi için tencereyi kapatıp sebzelerimizi doğrayacağız. Şimdi sebzelerimi doğrayacağım. Önce kornişon turşuları doğrayacağım.
Küp küp küçük küçük doğrayacağım kornişon turşularımı. Şimdi marullarımı doğrayayım. Olabildiğince ince doğrayalım. Bir demet maydanozu da doğrayayım. Evet arkadaşlar, bulgurlarım da soğudu. Çok da soğumadı, yani bir 15 dakika beklettim. Şimdi geniş bir kaba alıyorum. Şimdi üzerine sebzelerini alacağım. Şimdi hemen üzerine bir limon sıkacağım. Ve şöyle üzerine bir yarım çay bardağı kadar da nar ekşisi gezdiriyorum. Üzerine nane, toz biber, pul biber, karabiber gezdiriyorum. Ve iyice karıştıralım. Ve kısırımı süslemek için şöyle 2 limon doğrayacağım. 2 tane de domates doğrayacağım. Şöyle elma dilimi şeklinde Bunları bir kenara bırakıp kısırımı kalıbıma alacağım. Sizin elinizde hangi kalıp varsa kullanabilirsiniz. Benim elimde bu var. Evet arkadaşlar, kısırım hazır. Herkese afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.